Burada adliyemizin çalışkan, dürüst, başarılı personeli Aydın Takıcak'ın elim bir trafik kazası sonucu yaklaşık iki ay boyunca yoğun bakım tedavisi
Kendisi adliyemizin kıymetli ve değerli bir personeliydi. İlk yanıma hayırlı olsuna geldiğinde gerçekten bende derin bir etki bırakmıştı. O özgüveni, çalışkanlığı, gayreti, ahlakı bizlerde gerçekten geriye çok güzel izler bıraktı. Ben en başta kederli ailesine sabrı cemil niyaz ediyorum. Tüm adalet personelimize, bizlere aynı şekilde sabırlar niyaz ediyorum. Kendisi, eşi, çocukları, artık kendisi tabii hakkı rahmetine kavuştuğu için eşi ve çocukları bizlere emanet. Rabbimden inşallah bizlere de onlara o bakabilecek sabrı cemili niyaz ediyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Rabbim kendisini cennetiyle müjdeleyen kullarından eylesin inşallah. Ben hepinizden helallik istiyorum aynı zamanda kardeşimiz için. Benden yana helal olsun. Sizler de helal ederseniz sevinirim.
Ee, sözün bittiği yerdeyiz aslında. Sözün bittiği andayız. Ee, konuşmak zor gerçekten. Ee, ölüm bize ibretlik yüzünü bir kere daha gösterdi. Aslında bütün telaşlarımızın, hırslarımızın, önceliklerimizin ne kadar anlamsız ve boş olduğunu bir kez daha anladık Aydın kardeşimizin aramızdan ayrılmasıyla. Ee, Aydın kardeşimiz bizim bulunduğumuz katta bize yardımcı oluyordu. Kendisiyle sabahları selamlaşmakla başlayan bir hukukumuz gelişmişti. Gerçekten çok üzüldüm. Bu e, ölüm hepimizi etkiledi. Ben ailesine sabır diliyorum.
Aydın kardeşimize hakkınızı helal ediniz.
Hakkınızı helal ediniz. Hakkınızı helal ediniz. Cenab-ı Hak cümlemizden razı olsun. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya kerim. Ve'fu anna ya rahim. Ve'fir lena zunube ebediyen. Hamd etmekten, şükretmekten ayırma ya Rabbel alemin. Merhum Aydın kulunun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Mütakip olacaktır. Katılmak isteyenler katılabilir.
Işık tuttuk arkadaşlar. Tamam, ben de ışık, ışık da bende. Işık bende. Al şunu. Kapını kurtar. Tamam, kurtardım, kurtardım. Çıkıyor.
Tamam, bana söyler misin? Söyle bana.